İki bağımsız değişken, iki değişkenli bir e, tablo verilmiş, değişken tablosu. X ve Y değişkenleri var. X değişkeni beş, altı, dokuz, on, on. Y değişkeni de dört, dört, yedi, sekiz, on iki diye sıralanmış. Burada arkadaşlar X ve Y değişkeni ile ilgili sorular gelecek belli ki. altı farklı soru var çözmemizi istediği. İlk soru X değişkeninin ortalaması on birinci sorumuz. on ikinci sorumuzda Y değişkeninin ortalaması sorulmuş. Ortalama dendiğinde aritmetik ortalama anlayacaktık. on üçüncü soruda X değişkenin standart sapması. on dördüncü soruda Y değişkenin standart sapması. on beşinci soruda X ve Y değişkeni arasındaki korelasyon katsayısı anlaşıldı. Demek ki X ile Y'nin arasındaki ilişkiyi sorgulamak istiyor. Bir sonraki soruda da baktığımızda X ile Y arasında nasıl bir ilişki vardır'ı soruyor. Şimdi bu ilişkiyi korelasyon katsayısının büyüklüğüne göre belirleyeceğiz. Korelasyon katsayısını belirlemek için standart sapma değerlerini belirlememiz lazım X ve Y'nin. Onları belirleyebilmek için X ve Y'nin ortalamasını belirlememiz lazım. O zaman önce ortalamaları bulmakla soruya başlayabiliriz. Bakın X değişkenin ortalamasını X üssü çizgiyle gösteriyorduk. Neydi bir değişkenin ortalaması? Değişkenin aldığı değerler toplamı bölü değişken sayısıydı. Değişkenimiz, X değişkenimiz beş değer almış, altı değer almış, dokuz değer almış ve iki defa on değer almış. Doğru mudur? Ve bunun aldığı toplam değer bölü kaç tane X değişkenim var? beş tane. Toplarsak beş, altı daha on bir, dokuz daha yirmi, otuz, kırk yaptı. kırk bölü beşten X değişkenin ortalamasını sekiz olarak buluruz. on birinci soruyu çözmüş olduk. Kolay bir soru. on ikinci soruya geçelim. Y değişkenin ortalaması. Onu da Y üssü çizgiyle gösterelim doğal olarak. Orada da Y değişkeninin aldığı değerlerin toplamına bakacağız. Y değişkenim iki defa dört değeri almış. Bir defa yedi değer almış. Bir defa sekiz ve bir defa on iki değer almış. Ve toplamı da beş değer almış. Bakın zaten tabloda x'in beş değerini alması durumunda y'nin dört değer aldığı görünüyor. X'in altı değeri aldığında y'nin yine dört değeri, x'in dokuz değeri aldığında y'nin yedi değeri aldığı gözüküyor. Tabloyu bu şekilde okuyacağız çünkü iki farklı değişken var. Neyse sorumuza geri dönelim. dört, dört daha sekiz, yedi daha on beş, sekiz daha yirmi üç, on iki daha ne yapar? otuz beş. otuz beş bölü beş de yedi yapar. Y'nin ortalamasını yedi olarak bulduk. İki sorumuzu bu şekilde geride bırakmış olduk. Şimdi bize burada ne soruluyor? Standart sapma değeri soruluyor. X'in standart sapma değeri soruluyor. Standart sapma x'in formülünü hatırlamak istersek, standart sapma x'in formülünde toplayacaktık. X'in aldığı değerlerden x'in ortalamasının farklarının karesini bölü n eksi bire bölecektik. Buna varyans değeri diyoruz. Eğer bunu kök içerisine alırsak bunu standart sapma değeri deriz. Bunu bulmak için x değişkeninin tablosunun yanına x eksi x ortalamaları alıyorduk arkadaşlar. X değişkeninin değerleri nelerdi? beş, altı, dokuz, on ve on.
X'in ortalamasını ne olarak bulmuştuk? İki önceki soruda sekiz. O zaman beş eksi sekiz ne olacaktır? altı eksi sekiz. Bakın aldığı değerden sekiz çıkarım. dokuz eksi sekiz, on eksi sekiz, on eksi sekiz. Formülde bunların kareleri lazım bize. O yüzden karelerini direkt olarak bulalım. Her birinin karesini tek tek buluyorum. beş eksi sekiz eksi üç yapar. Eksi üçün karesi dokuz. Devam ediyorum. altı eksi sekiz eksi iki yapar. Karesi dört. dokuz eksi sekiz bir yapar. Karesi bir. on eksi sekiz iki yapar. Karesi dört. on eksi sekiz iki yapar. Karesi dört. Bakın bunların toplam değeri lazım bana formülde. Bunların toplam değeri nedir dersek arkadaşlar. dokuz, dört daha on üç, bir daha on dört, sekiz daha yirmi iki yapar. iki tane dört, sekiz. Şimdi bakın kökün içerisindeki ifadenin pay kısmını hesaplamış oldum. yirmi iki. Bakın S X'i bulmak istiyorum. Yukarıya yirmi iki olarak buldum. Aşağıda n eksi bir. Kaç değişken var? beş. N değişken sayısı ya da istatistik kütlesi olarak adlandırdığımız ifade. O zaman burada kaç değişkenimiz varmış? Ee, beş değişkenimiz varmış. N eksi bir değeri ne olur o zaman? dört olur. Doğal olarak yirmi iki bölü dört oluyor. Kök içerisinde beş nokta beşe denk gelir. Kök beş nokta beşin değeri de iki nokta otuz dörttür yaklaşık olarak ve şıklarda A şıkkına denk gelir. X'in standart sapmasını bu şekilde buluruz. Y'nin standart sapması için de durum aynı. S Y'de de formülde X yerine Y gelecek. Kök içerisinde bakın toplam Y eksi Y ortalamaların kareleri bölü n eksi bir. Burada yapacağımız Y eksi Y ortalama değerlerini bulmak. Y'nin aldığı değerleri öncelikle belirleyelim. Y'nin aldığı değerlere bakarsak arkadaşlar dört, dört, yedi, sekiz ve on ikidir. Y eksi Y ortalama değerlerini belirlemek istiyoruz. Y'nin ortalamasını yedi olarak bulmuştuk zaten on ikinci soruda. Devam edelim Y eksi Y ortalama değerlerini bulmaya. dört eksi yedi, dört eksi yedi, yedi eksi yedi, sekiz eksi yedi ve on iki eksi yedidir. Hepsinin karelerini bulmamız gerekiyor ve sonra toplayacağız bunları. dört eksi yedinin karesi eksi üçün karesi dokuz. dört eksi yedi aynı şekilde dokuz. sıfır, birin karesi bir, beşin karesi yirmi beş. Hepsini toplarsam arkadaşlar yirmi altı, sıfır daha yirmi altı, dokuz daha otuz beş, dokuz daha kırk dört yapar. Demek ki payı kırk dört. Standart sapma y değerini arıyorum. Payı kırk dört, n eksi bir değeri beş eksi birden dört, kırk dört bölü dört yani kök on bir. Kök on bir değeri de yaklaşık olarak üç nokta otuz bir yapar. O da D şıkkı.
Burada da standart sapma değerini bulduk. üç nokta otuz bir. Yani şu anlama geliyor. yedi merkezinden üç nokta otuz birlik bir sapma yapıyor Y değişkeni. Devam edelim. Korelasyon katsayısı soruluyor bu soruda. Bunun için arkadaşlar x'in ortalaması lazım. Y'nin ortalaması lazım. X eksi standart sapma yani değeri lazım ve standart sapma y değeri lazım. Bunu sekiz, bunu yedi. Standart sapma x değerini iki nokta otuz dört, ee, standart sapma y değerini üç nokta otuz olarak bulmuştuk. iki nokta otuz dört, üç nokta otuz bir olarak belirlemiştik. Tekrar hatırlayalım. Doğrudur. Şimdi bunları kullanacağız. E, formülümüzde arkadaşlar, e, korelasyon katsayısı formülümüzde toplam x eksi x üssü çizgi, y eksi y üssü çizgi. Standart sapmaya benzer. Orada tek bir değişken vardı. Karesini almıştık. Burada x ve y var. Birbiriyle çarpacağız. Bölü n eksi bir yine benzer. Fakat burada ekstradan standart sapma x, standart sapma y ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi payı bulmak için aynı x eksi x üssü çizgi özelliğimize devam edelim. X'in beş değeri için beş eksi sekiz. X'in altı değeri için altı eksi sekiz. X'in dokuz değeri için dokuz eksi sekiz. X'in on değeri için on eksi sekiz. X'in on değeri için on eksi sekiz. Tüm değerleri yazdım. Biz bakın çarpı y eksi y üssü çizgiyle çarpmamız lazım ve en son bunları toplamamız lazım. E beş eksi sekizdi. Hepsini yazdık tek tek. Y için de aynı şey yaparsak y'nin ortalaması yedi idi. dört eksi yedi. Pardon. dört eksi yedi. Devam edelim. dört eksi yedi. Y'nin üçüncü değeri yedi eksi yedi. Dördüncü değeri arkadaşlar on eksi yedi. Pardon, sekiz eksi yedi. sekiz olacak. sekiz eksi yedi. Ve son değeri on iki eksi yedi. Şimdi bakın. X eksi x üssü çizgi eksi üç yapar. Y eksi y üssü çizgi ne yapar? O da eksi üç yapar. X eksi üssü, x üssü çizgi eksi iki. Y eksi y üssü çizgi o da eksi üç. bir, sıfır, iki, bir, iki, beş. Hepsini tek tek incelediğimizde burası dokuz, burası altı, burası sıfır, burası iki, burası da on yapıyor. Ve toplamları arkadaşlar dokuz, altı daha on beş, iki daha on yedi, on daha yirmi yedi yapar. Korelasyon katsayısının payı yirmi yedi olarak belirlendi. N eksi bir değeri dörttür. Zaten bunu bir önceki sorularda kullandık. Standart sapma x değerini iki nokta otuz dört olarak bulmuştuk. Standart sapma y değerini üç nokta otuz bir olarak bulmuştuk.
yirmi yedi bölü paydadaki elemanları çarptığımızda daha önce çarptığımız otuz nokta doksan sekiz on altı bulmuşuz. Ve bunları böldüğümüzde yaklaşık olarak sıfır nokta seksen sekiz bulduk. Şıklarda sıfır nokta seksen sekizi işaretleriz. Korelasyon katsayısını unutmamamız gereken bir şey var. O da korelasyon katsayısı eksi bir ile bir arası değişir. bir olduğunda x ve y değişkenler arasında mükemmel uyum, eksi bir olduğunda x ve y değişkenler arasında yine mükemmel uyum, bir olduğunda pozitif uyum, yani x artarken y artar ya da x azalırken y azalır. Ama eksi bir olduğunda ise x artarken y azalır ya da x azalırken y artar diye yorum yaparız. Bakın son sorumuzda bu yorumla ilgili biz korelasyon katsayısını yaklaşık olarak sıfır nokta seksen sekiz bulduk. Ve biliyoruz ki korelasyon katsayısı bir ile eksi bir arasında. Eğer korelasyon katsayısını sıfır bulsaydık bunlar arasında herhangi bir ilişki yok derdik. Sıfırdan bire gittikçe pozitif korelasyonun arttığını söyleyebiliriz. Çünkü birde mükemmel uyum var. Öyle olunca sıfır nokta seksen sekiz sanki bire daha yakın sıfırdan. Öyle olunca bir kere negatif korelasyon yok. Eğer eksi sıfır nokta seksen sekiz bulsaydık aralarında negatif bir korelasyon olacaktı. Negatif korelasyon var diyen şıkları bir kere başlarına elemeliyiz. Korelasyon yoktur. Çok iddialı bir şey. Çünkü sıfır ya da sıfıra çok yakın bir değer bulmalıydım. Bunu da eledim. Güçlü mü zayıf mı noktasında sıfıra sıfır nokta seksen sekiz sıfıra mı yakın, bire mi yakın diye bakacağım. Bakıyorum ki sıfır nokta seksen sekiz bire daha yakın. O yüzden korelasyonun güçlü olduğu için D şıkkını işaretleyeceğim.